Temel işlem bilgisini ölçen bir deneme yanılma sorusu. Hemen hemen aynısını da Ö S Y M defalarca sordu. Şimdi burada tabii vakit kaybetmemek için nereden başlayacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Çarpımları on iki olan iki altı ve dört üç var. İki durum var. Böldüğünüzde iki çıkacak. dördü ikiye bölebilirim, altıyı üçe bölebilirim, sekizi dörde bölebilirim. Daha fazla durum var. Yine toplamları on iki olacak çok durum var. Çıkardığımda iki kalacak çok durum var. Bana en kestirme yol burası. Ya dört çarpı üç yapacağım ya da iki çarpı altı yapacağım. dört çarpı üç ile başlayalım. Yanlışıyla başlayalım. Ne kadar vakit kaybedeceğimizi görelim. dört üçü kullandık. A sayısını bir şeye bölüyorum, iki çıkıyor. Yani mesela altıyı üçe bölmem lazım. Kullandım. sekizi dörde bölmem lazım. Kullandım. Dolayısıyla buradan zaten iş patlıyor. Demek ki üç dördü burada kullanmamam lazım. dört üç olmadığına göre altı ikiyi yerleştiriyorum. A'yı bir sayıya bölmüşüz. iki kalmış. Kalanlarda bunu sadece sekiz dörtte yapabilirim. sekiz dört de buraya geldi. Demek ki A sekiz oldu. Toplamları on iki olacak sayılar dokuz ile üç. Farkları iki olanlar da yedi ile beş. Demek ki B de yedi oldu. A artı B toplamı istenmiş. A sekiz, B yedi. Cevap on beş. Biz sayıları asal çarpanlarına ayırıyorduk müfredat dahilinde. Asal çarpanlara ayırdıktan sonra büyük üslerden ekok, küçük üslerden de EBOB bulabiliyorduk. Burada EBOB ve ekok verilmiş ama bunlar asal çarpanlarına tam ayrılmamış. Ayıralım. altı iki çarpı üç, iki üzeri A çarpı üç üzeri A çarpı beş üzeri B. on iki çarpı beş, iki üzeri C, beş üzeri C'yi şu beşin hizasına yazalım. dokuz da üç üzeri iki yani üç üzeri iki D. Küçük olan üsler bizi EBOB'a, büyük olan üsler EKOK'a götürüyor. Şurada iki D'nin dikkatimizi çekmesi lazım. iki D çift, EKOK'a baktığımızda üç üzeri üç. Bu tek. Demek ki buraya A gelmiş. Çünkü iki D'yi alsaydık çift olması gerekirdi. Bunlar pozitif tam sayı çünkü. Dolayısıyla A üç. Şimdi A üç olduğunda iki D'nin de iki olması lazım. Demek ki D bir. ikinin kuvvetlerine bakıyorum. A üçtü. Yani buraya geliyor. O zaman C'nin de beş olması lazım. Demek ki C'de beş. C beşti. Ekok'a gitti. Burada beş üzeri bir var. B'nin de bir olması lazım ki EBOB'a gitsin. O halde B de bir. Evet, bunların toplamları istenmiş. üç, bir daha dört, bir daha beş, beş daha. Cevap on. Fonksiyon kuralları verilmiş, fonksiyonlarla işlemler ve bileşkeyi içeren, yani fonksiyonlarla ilgili temel bilgileri sorgulayan, burada A'yı B'yi bulurken de bayağı bir denklem çözdüren, aslında sınavda olması gereken bir soru tipi. Biraz işlem var. Bunun dışında aslında kolay soru. F artı G A demek, F A artı G A demek, F A'lar giderse buradan G A eşittir sıfır buluruz. Demek ki G'yi sıfır yapan değer A'ymış. sıfır eşitledik. Buradan x eşittir üç bölü iki, yani A eşittir üç bölü iki. Burada da F B eksi G B eşittir G B'ymiş. Eksi G B'yi karşıya artı olarak atarsak F B eşittir iki G B olur. Yani F yerine B koyduğumuzda G yerine B koyduğumuzdaki değerin iki katına eşit oluyormuş. F yerine B koyalım. B bölü iki artı bir. G yerine X yerine B koyduğumuzda bunun iki katına eşit olacakmış. Yani iki B eksi üç, iki katı dört B eksi altı. dört B'den B bölü iki yani yarım B'yi çıkartırsak üç buçuk B kalır. Eksi altıyı da karşıya artı olarak attık. yedi. E üç buçuğu kaçla çarparsam yedi olur? B iki. Bizden A çarpı B isteniyor. A çarpı B'yi bulalım. A üç bölü iki idi. B de iki idi. Buradan ikiler gider. Demek ki A çarpı B üç. O halde bizden F bileşke G üçü. üçü önce G D yerine koyuyoruz. G D yerine koyduğumuzda G üç, iki kere üç altı. altıdan üç çıkartırsak yine üç bulunur. Demek ki şurası üç oldu. Şimdi bize F üç lazım. üç bölü iki artı bir. Bu da iki kere bir iki, üç daha beş bölü iki yapar. Cevap B. Güzel, zor olmayan kolay bir mantık sorusu. Mantık ve kümeler iç içe geçen bir soru. Yine klasik ÖSYM'nin yaptığı gibi bir önermenin doğru olduğu verilmiş. Buradan P'yi, Q'yu, R'yi bulacaksınız. Sonra bunların doğru veya yanlış olduğunu bulacaksınız. Burada tek bir eleman üzerinden sorulan bir soru. Sonra kümeleri çizip bunların hangisinin doğru olup olmadığını bulacaksınız. V'li bir önerme doğruysa bunların her birinin doğru olması gerekir. E, R'nin değili doğruysa R yanlıştır. P ise Q'nun değili doğruysa ise'nin kendisi yanlıştır. Bunun yanlış olması için de P'nin bir, Q'nun sıfır olması gerekir. A B C kümelerini çizelim. dokuz A birleşim B'nin elemanıymış. Çünkü bu doğru. Elemanın değil. Çünkü yanlış olduğu için demek ki dokuz A kesişim C'nin elemanı olmamalı. Yani şu bölgede yer almamalı. Ama A birleşim B'nin elemanı olduğu için ve bu önerme yanlış olduğundan dokuz C'nin de elemanı olduğu için yer alabileceği tek yer burası. O zaman dokuz burada olmalı. C'nin elemanı şu an hepsi sağlanmış oldu. Şimdi maddelere bakalım. dokuz elemandır A kümesi. Hayır, dokuz A'nın elemanı değil. Bu yanlış. dokuz elemandır B doğru. dokuz elemandır C doğru. Demek ki iki ve üç. iki bin yirmi beş T Y T Matematik'te de tekrarlı permütasyon sorusu vardı. Bu da tekrarlı permütasyon sorusu. T Y T'de olan biraz daha zordu. Orada da işte banyoyu spordan sonra yapması gerekiyordu. Bir sıra vardı. Tek yönlü bir sıra vardı. Ev işi, ödev yapma gibi şeyler sıralanıyordu. Onu çözerken de söylemiştim. Tekrarlı permütasyon sorusunu biz müfredatta ve ders kitaplarında özdeş elemanlarla beraber veriyoruz. Farklı elemanlardan tekrarlı permütasyon sorusu çözmüyoruz.
Yani bu farklı elemanlarla tekrarlı permütasyon sorularının da ders kitaplarına eklenmesi lazım. A serisi üç film bu sırada izlenecek. Araya B'ler girebilir. B serisi yine üç film var. Bunlar da aynı sırada izlenecek ama mesela B bir, A bir, A iki, B iki, B üç, A üç olabilir. Yani şu A'ların kendi arasında yerleştirmemesi lazım. Tekrarlı permütasyondaki üç tane A gelmesi gibi B'lerin de kendi aralarında yer değiştirmemesi lazım. Yani bildiğimiz basit bir tekrarlı permütasyon sorusu. Toplam altı eleman var. altı faktöriyel bölü A'lar kendi arasında yer değiştirmeyecek. üç faktöriyel. B'ler kendi arasında yer değiştirmeyecek. Tek bir yönde olacak. Bir üç faktöriyel daha. altı faktöriyel altı, beş, dört, üç faktöriyel demek. Şunlar gitti. Bununla da bunu götürürsek geriye beş çarpı dört yirmi kalır. Cevap yirmi. Güzel bir logaritma sorusu. A ve B ardışık olmayan pozitif tam sayılar demiş. Niye ardışık olmayacaklar? Ondan da bahsedeceğiz. Demek ki bir şeyleri elemek istiyor. Yani birden fazla çözüm var. Şimdi burada arkadaşlar soru bağırıyor zaten. Bunu buraya al üs olarak, bunu buraya al diye. Toplamaları da çarpmaya çevir diyor. iki üzeri üç sekiz olacak. Yani ln sekiz çarpı yedi çarpı üçün karesi dokuz olacak. Şöyle yapalım. dokuz, sekiz, yedi yapalım. Bunu da buraya eksi olarak attığımızda faktöriyeller bölüm haline dönüşecek. Yani diğer tarafta da şöyle olacak. Ln bu eksi olacak. Eksiyi de logaritmada biliyorsunuz bölme tek bir logaritma altında haline getiriyorduk. A faktöriyel bölü B faktöriyel. Ln'leri atabilirim. Yani iki faktöriyelde bir şeyin bölümü dokuz çarpı sekiz çarpı yedi. Buradan da A'yı dokuz, B'yi altı alırsak dokuz faktöriyel altı faktöriyel sadeleştirdiğimizde dokuz, sekiz, yedi kalacaktır. A artı B toplamı da dokuz artı altı on beş olur. Peki burada niye ardışık olmayan pozitif tam sayılar demiş? dokuz çarpı sekiz çarpı yedi arkadaşlar beş yüz dört yapıyor. Yani beş yüz dört ben şöyle yazabilirim. beş yüz dört faktöriyel bölü beş yüz üç faktöriyel yazdım mı yeni A ve B bulmuş olurum. Yani A beş yüz dört, B de beş yüz üç çıkar. Gerçi A artı B toplamı şıklarda olmadıktan sonra A artı B toplamı hangisi olabilir diye de sorulabilirdi. İşte bunu elemek için ardışık olmayan demiş. Standart bir limit süreklilik sorusu. Benzerini ders kitaplarında bulduğumuz, dersleri anlatırken çözdüğümüz sorulardan biri. Limit ve süreklilik bilgisini ölçen bir soru. Fonksiyon sürekliymiş. O zaman soldan sağdan limitler eşittir. A'ya soldan yaklaşalım. X yerine A koyuyoruz. A kare eksi A çarpı A, A kare artı altı eşit olacak. A'ya sağdan yaklaşacağız. Yani burası iki A artı A üç A.
Buradan a kareler gitti. üç a altı ise a eşittir iki. Şimdi B'ye soldan yaklaşalım. iki B artı A, A'yı iki bulduk zaten. iki B artı iki. B'ye sağdan yaklaşalım. on bir eksi iki B artı B, yani on bir eksi B. Sürekli olduğu için bunlar eşit. üç B yaptı. Karşıya attık. dokuz yaptı. B eşittir üç. A çarpı B istiyor. iki çarpı üç altı. Geçen sene de buna benzer bir soru vardı. Alanlar biraz daha azdı. Biraz daha kısa bir soruydu. Ama mantık aynı. Zor bir soru değil. İntegralde alanın anlamını bilen öğrenciler rahatlıkla yapabilir. Hatta geçen sene de integral içinde mutlak değer de vardı. Şimdi mutlak değer olunca hep pozitif alacağız. Çünkü integral değeri eğer aşağıdaysa negatif olacak. Buradaki alanın eksiyle çarpılmış hali. Ama mutlak değer olduğunda hepsi artı olacak. Eksi m'den m'ye kadar fonksiyonla integral arasındaki tüm alanların toplamı demek ve mutlak değerden dolayı pozitif alacağız. Yani a artı b artı c artı d sol taraf. Sağ taraf eksi m'den m'ye kadar fx, mutlak değer yok. O zaman aşağıdakileri negatif almamız gerekiyor. Yani a artı d eksi b eksi c. Sıfırdan m'ye kadar fx dx'in iki katı, ikiyi dışarı alabiliyoruz. Sıfırdan m'ye kadar şu kısım, yani c ile d'yi alacağız. Tabii c'yi eksi olarak alacağız. Eksi c artı d ve iki ile çarpacağız. Eksi iki c artı iki d. A'ları götürdüm, D'leri götürdüm. B'lere bakıyorum. Eksi b'yi bu tarafa aldım. Sol tarafta iki b. B'leri de halletmiş oldum. Şurası eksi üç c yapacak. Artı olarak aldığımda dört c oluyor. C'leri de halletmiş olduk. Bir de artı iki D kaldı. O da sağ tarafta kaldı. Hepsini ikiye bölersek B artı iki C eşittir D. Bizden istenen ise eksi M'den M'ye fx dx. Yani A artı D eksi B eksi C. D yerine B artı iki C yazabiliriz. Eksi B artı B gitti. Artı iki C eksi C artı C yaptı. Demek ki sonuç A artı C. Yarı çapları ve hacimleri aynı olan yarım silindir ve yarım küre var. Hacimlerin yarısı aynıysa tamamı da aynıdır. Peki ne istiyor? Yüzey alanlarının oranını istiyor. Hacimlerini eşitleyelim. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik h. Peki kürenin hacim formülüne dört bölü üç pi r küp. Pi'ler sadeleşti. R kare ile şu küp gider, burada R kalır. Şu üçü de karşıya atarsak üç h eşittir dört R. Burada orantılama yapalım. H'a dört K, R'ye üç K verebiliriz. Hatta direkt oran sorulduğu için H'a dört, R'ye üç verelim. H'ı dört, R'yi üç aldık. Silindirin alanının kürenin alanına oranı isteniyor. Zemin hariç. Bu da zaten kendi alanlarının yarısı olacaktır. Yine direkt tümlerini oranlayabiliriz. Silindirin taban alanı pi r kare. Pi çarpı üçün karesi iki tane olduğu için iki ile çarpıyorum. Taban Artı yanal alan. Yanal alanda taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi iki pi r'den iki çarpı pi çarpı üç çarpı yükseklik dört. Kürenin alanında dört pi r kare, dört çarpı pi r kare yani üçün karesi. Bakın hepsini üçe bölebilirim. üç gitti. Şurada kare gitti. Hepsini ikiye de bölebilirim. Buradan da iki gidince iki kalır. Kalanları yazalım. üç pi şurada. Burada da dört pi topladım yedi pi. Aşağıda da iki kere üç altı pi. Pi'ler giderse sonuç yedi bölü altı.